Herkese merhaba. Değerli vatandaşlarım, hepimizin bildiği gibi şu an dünyanın ve bizlerin de yaşamış olduğu Covid-19 virüsüyle tüm insanlık mücadele etmekte. Bizler neler yapıyoruz? Veya insanlık olarak bizler neler yapmalıyız? Buna bakmamız lazım. Ülkemizde birçok sıkıntılar var. Sağlıkla ilgili problemler yaşanıyor. Çalışanlarımızla ilgili problemler yaşanıyor. İş yerleriyle ilgili problemler yaşanıyor. Fırsatçılar var ülkemizde. Bu fırsatçıların önünü kesmek için neler yapabiliriz'e bakmamız gerekiyor. Bildiğiniz gibi sorunlarımız çok. Bu sorunları hep beraber, birlikte çözeceğiz. Sizler de olacaksınız. Yani hükümet evde kalmamızı istediyse muhakkak hepimiz evde kalmalıyız. Çünkü bu virüs öyle bir lanet ki ne yaparsanız yapın insandan insana bulaşıyor. Aranızda 1,5 metrelik mesafeler isteniyorsa bu yapılmalı. Sokağa çıkılmasın deniyorsa sokağa çıkılmamalı. Elleriniz güzelce bir dakika yıkansın deniyorsa muhakkak yıkanmalı. Sabunla yıkanmalı. Bunları hepinizin dikkate aldığına gönülden inanıyorum. Asıl gelelim bundan sonrası neler yapacağımıza ülke olarak. Evet, şu an hükümetimiz bir paket açıkladı. 100 milyon TL. Yani bu pakette işçi yok, çalışmayan yok, engelli vatandaşlarımız yok. Herhangi bir şekilde sosyal hayatı içinde bir yerde bulunmamış vatandaşlarımız yok. Yani sadece işverenlerimiz var. Yani inşaatçılarımız var. Buradan Cumhurbaşkanlığına ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'na tekrardan bir seslenmek istiyorum. Bu açıkladığınız paketler para inanın insan için çok önemli bir şey olmaması lazım. Biz ülke olarak bunları da aşarız. Çok önemli değil. Ama unutmayalım ki evinde yaşayan, cebinde 1 lirası olmadan ekmek alamayacak binlerce insanımız var. İşinden olmuş binlerce insanımız var. Bu insanlara iş sağlayamazsak sosyal bir patlama olmuş olacak bu sefer de. Yani hükümet olarak ilk elde etmemiz gereken ve yapmamız gerekenlerden bir tanesi de dediğim gibi İşkur üzerinden olabilir, KOSGEB üzerinden olabilir. Orasını size bırakıyoruz ve gerekirse bizler de çalışırız. Bakın bizler bütün parti teşkilatımız hiç kimseden maaş almadan, hiçbir yerden bir güvence almadan tamamen kendi emeklerimizle bu yola çıktık. Türkiye'de bulunan gençlere sesleniyorum. Evet, evde oturmakla bu iş olmuyor arkadaşlar. Evde oturmak, tabii ki evde oturacağız ama evde otururken de çalışıyor olmamız lazım. Bazı projeler üretmemiz lazım. Bakın, dünya bilim çağına doğru gitti. Küçücük bir virüs dünya üzerinde neler yapıyor görüyor musunuz?
Gördüğünüz gibi bakın binlerce kitaplar var. Bunları insanlar yazmışlar. ASP.NET'inden tutun C, C Plus'ından MVC'sine kadar birçok yazılım dili var. Evet, bu virüsler belki sağlık tarafından çözülebilir ama bir de bunun teknoloji tarafına dokunmamız lazım. Biz parti olarak artık bu iş parti üzerine geçti. Artık parti de demeyelim. Bundan sonra artık ülke olarak yapmamız gerekenlerden bir tanesi bu yazılıma ki hele ki evde otururken daha çok destek vermemiz gerekiyor. Bakın biz bir platform kurduk. Bu platformda Türkiye'de bulunan bütün gençliği bu platforma davet ediyorum. Bu platformda hepiniz Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkın. Atın partileri kenara. Partiler önemli değil. Şeyler, işler önemli değil. Önemli olan sensin. Sen bu ülkeye sahip çıkmalısın. Ben oturuyorum birileri yapıyor diye bir şey yok. Bakın sağlıkçılarımızı hepimiz saat 9'da alkışlıyoruz. Alkışlamak yetmiyor. Bakın onlar bizler için bütün virüsü kapacaklarını bile bile bizlere hizmet ediyorlar. Sizler evde oturarak yazılımla bu sektörümüze, yani sağlıkçılarımıza bir şekilde destek olabilirsiniz.